Gerçekten o kadar farklı mıyız? Bazen insanlar sanıyor ki hayatlarımız tamamen farklı. Ama inan bana aynı havayı soluyor, aynı yemekleri yiyor, aynı sudan içiyoruz. Peki fark nerede? Neden bazıları daha ileride, bazıları daha geride kalıyor? Bugün bunu konuşacağız. Belki ekonomi ya da business uçuyor, çok iyi otellerde konaklıyor olabiliriz. Ama temelde hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. Sabah kalkıyoruz, yemek yiyoruz, spor yapıyoruz, çalışıyoruz, uyuyoruz. Büyük fark aslında burada değil, başka bir yerde, çalışma disiplininde. Eskiden tatile giderdim ve gerçekten tatil yapardım. Telefonum kapalı, sıfır iş ama en son bunu ne zaman yaptığımı inan ol hatırlamıyorum. Son dört veya beş yıldır hep yüksek tempoda çalışıyorum. Otelde bile olsam bir şeyleri düşünüyorum. Hiç boş durmuyorum. Peki bu bir şikayet mi? Asla. Çünkü hayatta ilerlemek istiyorsan gerçekten bunu göz önünde bulundurman lazım. Bu zorlukları aşman lazım. Kimse gelip de al bu da senin başarın demez. Ya çalışırsın ya da yerinde sayarsın. Peki sen ne yapmalısın? Bugün kendine bir sor. Gerçekten elimden geleni yapıyor muyum? Ben sadece bu kadarını mı istiyorum? Konfor alanında mı kalıyorum? Yoksa zorlamaya hazır mıyım? İmkanlar bazen dediğim gibi farklı olabilir ama asıl fark yaratan gayrettir. Bak aynı suyu içiyor, aynı yemekleri yiyoruz. Ama ben çok çalışıyorum. Sen de istiyorsan çalışacaksın. Başarı kimseye altın tepside sunulmaz. Toparlayacak olursam hayatlarımız dediğim gibi asla o kadar farklı değil. Asıl fark çalışma temposundadır. Sen de harekete geçebilirsin. Peki sen ne düşünüyorsun? Gerçekten büyük fırsatlar var mı? Yoksa mesele çalışma temposu mu? Yorumlara yaz. Bakalım.